Bu aynaya bak, aynaya. Bu aynaya bak, aynaya.
Used to jumping the people go yelling. I stay with an L, I ain't talking a loss.
Aa vurdu, neredeyse vuruyordu lan. Lan lan var ya, zor kaçırdık vallahi. Tam vuruyordun ha. <laughs> Tam çarpışıyordunuz. <laughs> Geçmiş olsun. Lan ne yap? Dur dur amına koyayım, dursana. Dursana. Ne yapıyorsun? Bak bak. Bak bak hala.
Bana bak, küfürlü müfürlü konuşma.
Üstüme mi sürüyorsun arabayı?
Bana bak.
Arabayı sürme sürme.
Adam gibi git.
Arabayı sürme sürme.
Adam...
Yürü git. Artist.
Önüne bak, önüne. Bekle bekle. Tamam, devam et dayı, devam et, devam et, devam et, devam et.
Dellendik, fıttırdık, neşter çıkarttı cepten yavşak nereden çıkarttıysa.
Hop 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 hop. Yok öyle bir şey, yok öyle bir şey.
Kriminal adamlar kasvetten çıkar. Mazın şarkılar kasetten çalar. Paranı paranı kovala koş. Koş. Koş.
Tamam, sakin ol. Yok öyle bir şey, tamam. Ben yapmadım ya.
Kim yaptı şey yaptı.
Tamam dur.
Bunu kim yaptı?
Tamam.
Anladın mı? Ne kim vurdu lan? Kim vurdu bu aynaya lan?
Tamam abi, sakin ol, sakin ol. Ben vurmadım ya.
Kim vurdu lan?
Ben vurmadım. Çekiyor bu, çekiyor, vurmadım. Hayır hayır hayır.
Hayır hayır hayır. Bak bak.
Mehmet.
Bu aynaya bak, aynaya. Bu aynaya bak, aynaya. Buyur hocam. İkincisi, he. İkincisi, adamın üstüne çıkıyordun. Adamın üstüne çıkıyordun. Önümde gidiyor, görüyorum ben onu.
Sana ne bu? Sana ne? Sana ne? Çek kenara. Çek kenara. Çek kenara çek diyor. Kenara çek.
Bela mısın sabah?
Çek kenara. Sana ne? Nereden gidersen giderim.
Ben sana diyorum ki sağ taraftan git. Motor sağ taraftan gider.
Sana ne? Kim diyor lan onu? Kim diyor?
Kardeşim televizyon izliyoruz.
Ben bu yolun vergisini vermiyor mu?
Kaç defa gördük.
Yanlış görmüşsün birader. İstediği yerden gider.
Motor sağ taraftan gider.
Sen de, la sen de vergi veriyorsun, ben de vergi veriyorum bu yolun. İster sağdan giderim, ister yoldan. Amına korum seni.
Abi şu yerdeki çizgiler. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Amına koydum. Kör senin ya. Abi ilk takmışım böyle gerizekalı, bak sinyali yeni yaktı. Bak sinyali yeni yaktı ya. Aynasına bakmıyor gram. Korna çalıyorum yine fark etmiyor. Allah'ım yarabbim. Hala ne derdin oğlum? Oğlum, oğlum. <laughs> Sen küçüksün, bir şey yapamazsın.